Sırada bir film var. Hani nasıl diyeyim? Bruce Lee'nin filmleri gibi bir görüntü var. Gerçek bir görüntü. Bir belediye başkanlığı binası düşünün. Belediye hizmet binası. Birisi oradan tam çıkış yapmak üzere. Öbürü de bir geliyor ama adeta uçan tekme ama adeta Bruce Lee zannedersiniz. O değil mesele. Asıl başkan gelince ne oluyor?
Şikayete gelen vatandaş belediye binasında başkan ve adamlarından tekme tokat dayak yedi. Görüntüler on altı Nisan iki bin yirmi tarihine ait. Aksaray'ın Sarıyahşi ilçesinde yaşayan Turgay Alıcı bir köpek aracını çizdiği için jandarmaya başvurdu. Jandarma Alıcı'yı Sarıyahşi Belediyesi'ne yönlendirdi. Aracı çizilen vatandaş Belediye Başkanı Fatih Ünsal'la görüştü ancak başkandan köpek sahipsiz değil, sahibinden şikayetçi ol yanıtını aldı. Odadan çıkacağı sırada kendi iddiasına göre belediye başkanı sosyal medyadaki eleştirileri yüzünden Alıcı'ya tepki gösterdi. Gerginlik bina çıkışında başkanın şoförünün uçan tekme atmasıyla kavgaya dönüştü. Bir süre sonra AK Partili Belediye Başkanı Fatih Ünsal da kavganın olduğu yere geldi. Önce araya girdi, ardından o da yumruk attı. Başkanın kavgaya karışmasının ardından belediye görevlileri hep birlikte Turgay Alıcı'ya saldırdı. Kanlar içinde kalan Alıcı'nın binadan çıkmasına izin verilmedi. Bir süre sonra polisler geldi. Şikayette bulunmak isteyen vatandaş emniyete götürüldü. Başkan Fatih Ünsal'ın bir ara vatandaşa ilk darbeyi vuran şoförünün gömleğini yırttığı görüldü. Belediye başkanı vatandaşı dövdüğü iddialarını kabul etmedi. Gelen sesler üzerine olay yerine gittiğini, sonrasında kavgayı ayırdığını söyledi.
Turgay Alıcı makamda bulunanlara küfretti. Sesler üzerine odadan çıktım. Alıcı personelime saldırdı. Kendisine karşı vurma eylemim olmadı. Ben kavgayı ayırmak için gittim.
Başkan Ünsal, Turgay Alıcı'nın odasından çıkarken küfürler ettiğini, kavganın bu nedenle çıktığını söyledi. Olay yargıya taşındı. Ancak bu görüntüler o gün elektrikler kesikti, kameralar kayıtta değildi gerekçesiyle mahkemeye teslim edilmedi.
İnsan ne diyeceğini şaşırıyor değil mi? Hani adeta nutkum tutuldu deriz ya öyle.
Ha daha beterini de dün akşam görmüştük, pardon. Vatandaşı döverek yerel yönetim. Onu da gördük efendim. Belediye başkanı hakkında eleştiriler kaleme alan ve sonra belediyeye görüşmeye gelen vatandaşı belediye binasında dövdü tekme tokat. Bu görüntüler ortaya çıktıktan sonra da bir açıklama yaptı. Görüntüleri nereden bulmuşlar ben de şaşırdım diyor. Açıklaması bu.
Önce bir meclis üyesi arkadan uçan tekmeyle saldırmış, arkasından başkan gelmişti. Aksaray Sarıyahşi Belediyesi'nin A K P'li başkanı Fatih Ünsal'ın sosyal medyada kendi aleyhine yapılan paylaşımları beğenen Turgay Alıcı'yı belediye binası içinde tekme tokat döverken çekilmiş görüntüleri infial yarattı. Sarıyahşi Belediyesi dayak anına ilişkin güvenlik kamerası görüntülerini elektrik kesintisi nedeniyle arızalandı diyerek mahkemeden saklamıştı. Görüntüler ortaya çıkınca belediye başkanı da şaşkınlığını gizleyemedi. Ünsal, "Görüntüleri ben de yeni izledim. Bu görüntüler bizde de yoktu. Ben de şaşırdım nereden çıktı" diye ifadelerini kullandı. Görüntülerle ilgili belediyede soruşturma açacağını bile söyledi. Öte yandan ben kavgayı ayırmaya gittim diyen A K P'li belediye başkanını görüntülerin her bir saniyesi yalanlıyor. Başkan ve meclis üyeleri dahil dört isim hakkında dört buçuk yıla kadar hapis cezası isteniyor. Belediye binasında alıkonulup dakikalarca şiddet gören vatandaş adalet arayışında.
Meclis üyesine bak, uçan tekme atıyor vatandaşa. Niye? Ben aleyhte yazılar yazdı zannettim. Yazılanları beğenmiş. Suçu bu sosyal medyada. Başkanı da özrü kabahatinden büyük derler, kusura bakmayın. E çıkmış işte görüntüler ortaya. Neyse, yargı kararını verecek. Siyasi iklim çok gergin.
Öncelikle herkese iyi günler diliyorum. Dün duymuş olduğum ve çok üzüldüğüm vahim olayla ilgili olarak haksızlık karşısında susmayıp dilsiz şeytan olmamak için tepkisini gösteren Turgay arkadaşımı ziyaret etmek için Ağaçören'e geldim. Kendisini videoda sizlerle paylaşmak isterdim ama gerçekten durumu darp, darp almış olduğu darp nedeniyle müsait olmadığı için sizlerle şu anda sadece karşılıklı olarak ses kayıtlarımızı paylaşacağım. Öncelikle Turgay arkadaşım, merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sana birkaç soru yöneltmek istiyorum.
Tabii ki.
Öncelikle olay nasıl oldu? Bana anlatabilir misin? Çünkü e, bazı asılsız dedikodular geldi kulağıma. Bununla alakalı olarak olayı ilk ağızdan senden dinlemek istiyorum. Buyur.
Tabii ki.
Dün normal işimde gücümde olan biriyim ben.
Evet.
Çalışmak için Sarıyahşi'ye giderken ee, Boğazköy'e çıktıktan sonra Sarıyahşi'nin girişinde yani koyun sürüsünün köpekleri arabamı çizdi boynundaki demir tortla.
Evet.
Ben durup arabayı incelerken jandarma trafik o anda yanıma geldi. Olayı anlattım. Yani belediyenin zabıtasının bu şekilde bir görev olduğunu söyledi. Yani köpekleri evcilleştirme gibi bir görev olduğunu söyledi ve zabıtaya söyleyebilirsin dedi.
Evet.
Çıkıp Sarıyahşi Belediyesi'nin önüne gittiğimde zabıta Özgür Bey'le karşılaştım. Olayı anlattım. Arabayı inceledi. Koyun sürüsünün sahibini aradı. Sahibi de istediği yere şikayet edebilir dedi. Yani köpek ben bir şey yapamam dedi. Özgür Bey belediye başkanına söylememi istedi.
Evet.
Gittik. Belediye başkanının yanına çıktığımızda beni bir on beş dakika beklettiler. Bu arada zabıtayla şoförü Ahmet içeriye girdiler. Ben bir on beş dakika bekledim. Asıl kumpas on beş dakikada içeride kurulmuş. Bana yapılacak olan aynı.
Yani tamamen kurgul- kurgulamışlar.
Aynı. Yapılacak olan kumpas kurgulanmış orada. on beş dakika sonra beni içeriye aldılar. Zabıtayla şoförü dışarıda bekledi. İçeriye girdiğimde belediye başkanı ve azası vardı.
Evet. Kemal Öztaş.
Evet, Kemal Öztaş. İçeriye girdim. Olayı anlattım. Yani belediye başkanı gayet hoş geldin etti. Olayı anlattım. Olaya karşı yapabileceğinin bir şey olmadığını, jandarmaya gidip şikayetçi olacağımı söyledi. Tamam dedim. Tam kalkarken e, benim kayınbabam Sarıyahşi kendisi. Ben Sarıyahşi'den evliyim. Sarıyahşi'nin damadıyım.
Evet.
Kendisiniz bana kayınbaban seçimde bizden taraftaydı. Sen kendi köyünün seçimde kimden taraftaydın diye sorduğunda, yani Sayın Başkanım seçim bitmiş. Bir yılı geçmiş, on beş ay olmuş.
Evet.
Yani bu seçimle alakalı görüşmek istemedim.
Evet.
Israrla kimden yana olduğumu söyledi. Ben söyledim. Eski muhtarımız İbrahim Bekleyiç'ten taraftaydım dedim. Böyle anlamlı bir şekilde hım diye bir ses çıkardı.
Evet.
Peki dedi, senin benimle şahsi bir hesabın var mı dedi. Benim bir belediye başkanıyla bir şahsi hesabım olamaz. Bir de ben Ağaçören ilçesine, ilçesinde hizmet veren bir dükkanım var. İkametgahım da Ağaçören'de.
Esnafsın.
Esnafım. Kendisine söyledim yani ben Ağaçörenliyim. Ağaçören'de ikametgah ettiğimi söyledim. Peki dedi, Selçuk Ekinci'nin bir sayfası var dedi. Yani senin sayfanı söyledi bana, Sarıyahşi sayfasını.
Evet.
Bunun paylaştıklarını neden beğeniyorsun dedi. Yani Selçuk Ekinci benim arkadaşım. Yani sosyal medya bütün arkadaşlarımın yani paylaşımlarını beğenirim.
Beğeni yaptığımı söyledim. Yani bunda bir rahatsızlık olacak bir şey yok.
Evet.
Tamam dedi. Kalktım. Dışarıya çıktığımda kapıda şoförünün Ahmet Ahmet'in bana söylediği şey: bir daha paylaşımlarına dikkat et. Yorumlarına dikkat et. Yani beğenilerine dikkat et. Sadece bir paylaşım beğenisi bu.
Evet.
Ben de rahatsız olan savcısı var, polisi var, ilçenin mülki amiri var. Oraya gitmesini söyledim. Aşağı inerken zabıta Özgür de benimle beraber iniyordu zaten. Tam merdivenlere indik, çıkış kapısına yöneldiğimizde şoför Ahmet hızla inerek bir tekme salladı. Tabii anlık bir dönüşle Özgür Bey direktmen tekmenin ağzında oldu.
Evet. Yani e, yani salladığı tekme Özgür Özgür Acar'a ifade şey yaptı, e, isabet etti.
Tekmeyi Özgür'e vurdu. Salladığı tekme aynen öyle. Özgür Acar'a direktmen isabet etti. Parmağı kırıldı. Bu arada Özgür ne yaptın parmağımı kırdım demeye kalmadı. Belediye başkanı hazırlıklıymış. Yanındaki azası da hazırlıklıymış.
Nasıl hazırlıklı derken?
Adam yani içeriye girdiğimde makamında ceketi vardı. Aşağı indiğimde ceket falan yoktu adam.
Yani ceketi falan çıkarmış, resmen boks yapmaya geliyor gibi.
Aynen. Aynen. Direktmen söylediği kapıyı tutun dedi.
Yani amaç belliymiş orada.
Kap Amaç belliymiş. Kapıyı tuttu. Belediyede ne kadar personel varsa hepsi beraber olup üzerimize çullandı.
Üzerine çullandılar.
Benim burnum kırıldı. Kafamda yarıklar oluştu. Burnumda yarıklar oluştu. Yüzümde darp izleri oluştu.
Evet, belli oluyor zaten.
Aynen. Sonrasında polis gelene kadar yani dışarıya yardım istemeye bile kapıyı açmaya çalıştığında adamlar kapıyı açtırmadı. Yardım istemeye bile gerek kalamadı, çıkamadık.
Çıkamadın.
Hiçbir yere çıkamadım. Yani o kadar kişinin arasından yani siz düşünün belediyede kaç tane personel olduğunu.
El insaf yani. Bir kişiye o kadar kişi.
Aynen. Dışarıya çıkmamı istememe rağmen isteye yani çıkamadım. Bir bardak su bile vermediler. Ben bu dayağı yedikten sonra belediye başkanının dediği tek kelime bir daha paylaşımları beğenirken, yorum yaparken bu dayak aklına gelsin.
Evet.
Bundan sonrası da Selçuk da Selçuk da aynısına maruz kalacak diye bir kelime kullandı zaten.
Yok artık. Yani e, şiddetle kınıyor ve ayıplıyorum arkadaşım. E, peki bunlarla alakalı olarak Sarıyahşi'de bir takım dedikodular var. Kulağıma geldi bugün. Senden için diyorlar ki Turgay Alıcı belediyeye basmış. Yani burada e, sana sormak istediğim şu. Üzerinde silah var mıydı? Kesici delici alet var mıydı? Herhangi bir sopa falan var mıydı?
Katiyen ben şiddete karşı biriyim. Şiddetle hiçbir zaman işim olmadı. Bir de ben esnaf biriyim yani. Benim yani
Yani ben de ben de öyle düşündüm ama işte bu takım e, dedikodular var. Onlarla alakalı olarak sorayım dedim. Bir de diyorlar ki sen küfür etmişsin. E, yani hakarette bulunmuşsun. Öyle bir söylenti var. Ona ne diyeceksin?
şimdi benim küfürle yani benim bir belediye başkanıyla ya da bir belediyeyle bir sorunum yok. Benim Sarıyahşi Belediyesi'yle bir hiçbir sorunum yok. Çünkü ben Sarıyahşi'nin damadıyım. Sarıyahşi'yle hiçbir sorunum yok.
Evet. Hısım, hısımsınız yani.
Ben o aynen ben okulumu orada okudum.
Hısımlık var.
Yani yazları günlük gelip gidenim.
Arkadaşların var.
Arkadaşlarım var, çalıştığım insanlar var, işlerini yaptığım insanlar var. Yani orayla benim hiçbir bağlantım yok.
Evet.
Yani belediyeyle bir sorunum yok.
Yani haliyle küfür etmene gerektirecek bir durumda olamaz.
Aynen.
Şayet e, yani şahsi düşüncem küfür bile ettiğine inanmıyorum ama etmiş olsan bile bu ülkenin kolluk kuvveti var, polisi var, ha, yani jandarması var, hakimi, savcısı var.
Mülki amiri var. Aynen.
Yani herkes e, kendi hesabını kendi çözecekse bu kurumlar niye var, değil mi?
Evet.
E, bir de şey var. Diyorlarmış ki e, sen Ahmet'le kavga etmişsin. Belediye başkanı ayırmış sözde.
Ayrılmış bir kişi bu şekilde darp olur mu? Ayrılmış bir kişi için kapı kapanır mı?
Değil mi?
Dışarıya, yani dışarıdan gelen kişiler bile, yani benim kendi köylüm bile kapıdan geçerken görüyor olayı, onu içeriye bile almıyorlar. Bir belediye başkanı ayırmak istiyorsa kapıyı falan açması lazım, ambulansı çağırması lazım oraya.
Evet, tabii ki. Ee, bir de son olarak e, şey söylemek istiyorum. Sıradaki Selçuk falan diyorlarmış. Öyle bir duyum aldım.
Yani şimdi senin paylaşımlarını beğendiğim için, senin paylaşımlarını da herkes gördüğü için demek ki sıradaki sensin. Söylediği kelime bu.
Yani kökten imha edelim, temizleyelim.
Aynen.
Ama e, ben de şunu dile getirmek isterim Turgay arkadaşım. Benim Allah'a bir can borcum var. Harmana giren porsuk dirgene katlanır. Yani bakalım, yaşayalım ve görelim. Ee, yani şu halde bile bize zaman ayırdığın için, sayfamı takip edenlere e, bu açıklamaları yaptığın için sana teşekkürü bir borç biliyorum.
Rica ediyorum.
E, bu saatte de seni rahatsız ettim. Kusura bakma, şu anda saatlerimiz e, bugün ayın on yedisi mi?
on yedisi.
on yedisi. on yedi Nisan iki bin yirmi ve e, şu anda saatlerimiz yirmi iki on. E, bunu da dinleyen arkadaşlarımız e, görsün, dinlesin. E, bir de buraya resmini ekleyeceğim. Hani sonuçta senin halini görecekler. Bunun için bir sakıncası var mı? Bir tane resmini çekeceğim yani mecburen.
Yani darp edilmiş bir şekilde resmimi çekebilirsin. Bunda bir sakıncayı bul- bulmuyorum yani. Sakıncası yok.
Tamam. E, yani sözlerimizi burada bitirirken e, artık sayfayı takip edenlerin vicdanına bırakıyorum yorumları. E, yüce adalet inşallah işler ve hak yerini bulur. İyi akşamlar.
Adalete güveniyoruz.
Aynen.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.